Seni Öz Şefkat meditasyonuna davet ediyorum. Bu kaydı araba kullanırken ve dikkat gerektiren bir işle meşgulken dinlemeyin. Bu meditasyon ile kendine olan olumsuz iç yargılarından ve eleştirel seslerden kurtulacak, kendine anlayışla ve şefkatle yaklaşmanı sağlayacağız. Şimdi meditasyona başlamadan önce bölünmeyeceğiniz, kendinizi rahat ve güvende hissedebileceğiniz bir ortama geçin ve rahat oturabileceğiniz bir koltuk veya uzanabileceğiniz bir yer seçin. Arzu ederseniz bağdaş kurarak da oturabilirsiniz. Bu durumda sırtınız dik olsun. Ve şimdi derin derin nefesler alarak başlıyoruz. Burundan aldığın nefesini yavaşça veriyorsun. Ve nefesinle birlikte tüm gerilimlerin vücudundan çıktığını da fark ediyorsun. Yavaşça huzur ve güvenle gözlerini kapatıyorsun. Böyle daha rahat ve içe odaklısın. Bu meditasyonda da benim sana sadece rehberlik ettiğimi, yine de kontrolün sende olduğunu ve arzu ettiğin zaman gözlerini açabileceğini hatırla. Aynı zamanda sen izin verirsen ve istersen bu olumlamaları kabul edeceğini hatırla. Meditasyon sırasında her nefes alışında biraz daha dinginleşiyor ve telkinlerime daha açık hale gelmek için zihnini rahatlatıyorsun. Etrafında duyabileceğin çevresel sesler olursa bunların seni meditasyonuna daha çok odaklamasına izin veriyorsun.
Ve şu an itibariyle aldığın her nefesinle ana geliyorsun. Şu ana, buraya. Zihnin gevşemeye başladı bile. Bedenin de zihnini takip ediyor. Ve her kasındaki, bedeninin her zerresindeki gevşeme ve rahatlamayı hisset. Zihinsel olarak düşüncelerle şu andan uzaklaşırsan, fark ettiğinde nefesine odaklanarak, şu ana odaklanarak dönebilir ve meditasyona kaldığın yerden devam edebilirsin. Bazen meditasyonlarımda uyuyakaldığını söyleyenleriniz oluyor. Bu meditasyonda uyumanı istemiyorum. Zihnin gevşek, sakin, huzurlu ve bununla birlikte farkında ve bilinçli olman önemli. Çünkü sana söyleyeceğim olumlamaları sesimi takip ederek ve benimle birlikte içinden tekrar etmeni istiyorum. Meditasyonu tekrar ettikçe kendine olan yaklaşımın zamanla değişecek ve tümünü benimsemiş olacaksın. Hepimiz bazen geçmişte eleştirilmişizdir. Sana gelen bu yargıları kabul etmiş bir zihne sahip olabilirsin. Ama artık bu önemli değil. Şu anda farkındasın ki artık çocuk değilsin ve olayları doğru değerlendirebilecek bilince sahipsin. Erişkinsin. Büyüdün ve farkında olansın. Artık hazırız ve şu an itibariyle zihnini öz şefkate doğru yapılandırıp programlıyoruz. Bunun için bir elini kalbinin üzerine götür ve kalbinin huzurlu atışlarını hisset. Hayatımda her şey yolunda ve kendimle buluştukça daha da yolunda olacak. Şimdi sesimi takip et ve beni tekrarla.
Rahatsan elinin yüreğinde olması olumlamaları daha kolay benimsemeni sağlayacaktır. Kendimi destekliyorum. Kendimin yanındayım ve artık kendime anlayışlıyım. Eski kabullerden özgürleşiyorum. Eski olumsuz, suçlayıcı yargıları artık serbest bırakıyorum. Onlar artık bana ait değil. Bugüne kadar içsel eleştirel ses beni aşağıya çekmekten başka bir işe yaramamıştı. O yüzden şu anda hepsini bırakıyorum. Kendimi destekleyici yeni olumlamaları kabul ediyorum. Öz şefkat beni kendime duyarlı yapıyor ve artık duygularımı farkında olmamı sağlıyor. Kendimin en iyi arkadaşıyım. Kendimi kabul ediyor ve affediyorum. Herkes gibi özelim ve değerliyim. Kendime karşı nazik ve anlayışlıyım. Ve böylece yakınma ve şikayet etme alışkanlığım da kayboluyor. İnsanım ve gelişme yolundayım. Hayatımın her anında en çok kendimle beraberim. En sevdiğim dostuma veya bir çocuğa gösterdiğim yakınlığı, anlayışı ve sıcaklığı kendime de sunabilirim. Başkalarından duymak istediğim destekleyici ve sevgi dolu cümleleri kendime ben sunabiliyorum. Yanındayım. Seni her halinle seviyorum. Seni anlıyorum. Değerlisin. Koşulsuz sevilmeyi hak ediyorsun. Sana saygı duyuyorum. Seni duyuyorum. Var olduğun için şükran duyuyorum. İyi ki varsın.
Şu anda bedenimdeki duyguları farkında oluyorum. Onların kaynağını farkında oluyorum. Ve artık bilincimde ve bilinçaltımda, içimde geçmişin titreşimlerine bugün hayatıma çağıran deneyimler olursa, tüm o eski olumsuz duyguların şu ana ait olmadığını fark ediyorum. Şu anda aslında eskiye ait olan o olumsuz duygunun bedeninde nerede yoğunlaştığını hisset. Ve diğer elini de o duygunun üzerine koy lütfen. Bir elin kalbinde, bir elinde o duygunun üzerinde şimdi. O duyguyu bastırma, onu yok sayma ve onu kabul et. Ve ona şefkatle ve bilgelikle bak. Sezgisel olarak onun kaynağını anladığını fark et. Yüreğindeki sonsuz sevgi ve anlayışın olumsuz bütün titreşimleri iyileştirdiğini ve şifalandırdığını hisset. Kalbinden o bölgeye sevgi ve anlayış gönder. Ve bu enerjilerin senin için rengine bak. Kalbinden o duyguları hissettiğin o bölgeye gönderdiğin enerjilerin rengini fark et. Yüreğindeki sonsuz sevgi kaynağının onu dönüştürdüğünü ve hafiflettiğini hisset.
Şu anda huzurlusun ve tekrar et. Şu anda huzurluyum. Duygunun kaybolduğu an iki elini de kalbine götür ve yüreğine teşekkür et. Kendime gösterdiğim öz şefkat ve farkındalık için sana teşekkür ederim. Bundan sonra da kendime duyarlı, anlayışlı ve şefkatle yaklaşacağım. Bundan böyle yaşadığım ve deneyimlediğim şeyin ne olduğunu farkında oluyorum. Düşüncelerimi farkında olanım. Duygularımı farkında olanım. Bedenimi farkında olanım. Ve her seferinde kendimi rahatlatmayı ve kendimi iyileştirmeyi biliyorum. Bunu öğrendiğim için kendime takdir ediyorum. Şimdi birden beşe kadar sayacağım ve beş dediğimde meditatif durumdan tamamen çıkmış olacaksın. Kendini daha canlı, arınmış, şifalanmış ve daha huzurlu hissederek uyanacaksın. Bir, her geçen gün daha iyiye doğru kendini tanırken. İki, geçmişten özgürleşmiş. Üç ve sadece geçmişten aldığın iyi enerji ve güç ile. Dört, anda olarak ve kendine sunduğun şefkat ile. Ve beş, kendinle daha barışık olduğunu biliyorsun. Ve şimdi gözlerini yavaşça açıyorsun. Çok güzel. Ve tekrarla. Sesimi beni tekrarla lütfen. Yanındayım. Seni her halinle seviyorum. Seni anlıyorum. Değerlisin. Koşulsuz sevilmeyi hak ediyorsun. Sana saygı duyuyorum. Seni duyuyorum. Var olduğun için şükran duyuyorum. İyi ki varsın. Şu anda hayatının akışından duyduğun memnuniyeti hisset.
Bir süre sonra meditasyona ihtiyaç duymayacak şekilde yüklerden tamamen özgürleştiğini ve iyi yönde kendini desteklediğini hissedeceksin. Ve aynı şefkat ve anlayışı çevrene de verebildiğini fark edeceksin. Andasın. Hayattan daha fazla keyif alırken artık kendini daha güçlü ve huzurlu hissediyorsun. İyi ki varsın ve iyi ki buradasın. Sevgiyle hoşça kal.